Aṣ-ṣalātu wa ala Rasūla Llāh al-Muḥammadin Sayyidi l Meded ya Rasūla Llāh, ya Sadātī Aṣḥābi Rasūli Llāh, meded ya destur. Meded. tarikatunu ṣ-ṣuḥbah, wa l-khayru Ya men jā'a wa ve la men ca min minallah illa ilayh. O günlerin halini söylüyor. insanlar ee, dünya ahir zamanın tam ortasına gelmişiz. İnsanlar ne yapacağını şaşırıyor. Bir şey var, bir musibet var. Bir türlü kalkmıyor. Ee, şunu mu yapsak derler, olmuyor. Bunu yapan derler, gene olmuyor. Ve sırf bizim memlekette değil bütün dünyada her tarafta bu şey var bir şeytanın bir oyunu var Ama o da tabii Allah'ın izni olmadan olmuyor Allah Azze ve Celle ilacını söylemiş onlar ilaçtan kaçıyorlar Bismillahirrahmanirrahim. Fafirru ila Allah inni lakum minhum mubin. Allah'a sığınan, O'na sığınan kurtulur. Öteki türlü size şey yapıyorum, sizi uyarıyorum diyor. Büyük bir uyarıcıyım diyor. Bunu yapmasanız bu sıkıntılardan Kaçma e, kurtulamazsınız. Ne yapacağını şaşırmış bütün dünya alem zannediyorlar ki bunu yaparsak kurtuluruz, bunu yaparsak iyi gelir, bunun e, rahatlarız. Bekliyorlar bir şey olunca e, ben yaptım ben ettim diye. Sen Allah izni olmadıktan sonra bir şey yapamazsın. Sıkıntıdan da kurtulamazsın. Musibetlerden de kurtulamazsın. İnsan biraz e, kuvvetlendi mi azıyor. Hiçbir şeyi kabul etmiyor. Ben yaptım diyor. Allah'ın e, varlığını bile kabul etmiyor bu kafirler. Allah'ta bir musibet vardı. Uğraşın, durun. Halbuki Allah'a sığınmak lazım, Allah'a yalvarmak lazım ki bir musibet kalkar. Çünkü Firavun Hz. Musa aleyhisselam her defasında bir e, musibet geliyordu. Allah'a dönün, Allah'a inanın, Allah'a ibadet edin deyince bir şey gösteriyor. Kurbağalar çıktı her taraftan, kurbağa doldu. Ama ya tamam tamam dediler. Biz e, iman edeceğiz. Kalksın bunu dua et." O kalktı. Ondan sonra gene iman etmediler. Bu defa bit şey yaptı her şey, her tarafta bitler doldu. Yedi bitirdi adamları. Aman zaman e, Rabbine dua et biz iman edeceğiz, bunlar kalksın. Böyle arka arkaya ee, kan, e, sular kan gibi oldu. Onlar gene aynı şekilde. İşte bu da bizim zamanımızın şeyi de aynı şekilde. Bir hastalık çıktı. Başta her tarafta ezanlar, selavatlar şey yaptılar. Ondan sonra onu unuttular. Biraz hafifleyince şey yaptı. Ar bu da aynı şekilde değişik değişik. Arka arkaya musibetler geliyor. Tam kurtulduk derken başka bir şey çıkıyor. Tam kurtulduk derken bir şey çıkıyor. Ama insanlar iyileşeceğine daha fazla azıyor. Allah'a tövbe edip, Allah'a yalvarmak lazım bizi bu musibetlerden kurtar. Gidecek yerimiz Allah Azze ve Celle'dir başka değil. Kafir değil kafirden e, kafirden merhamet bekleme kafir merhametsizdir merhametli olan Allah Azze ve Celle'dir Merha, kafir e, sana su değil zehir verir Allah muhafaza Allah'a tevbe edelim Allah yardım etsin Allah muhafaza etsin inşallah İslam'ın Müslümanları ومن اللہ تعطیق الفاتحہ